Evet arkadaşlar, bugün sizlerle denizaltının bölümlerini inceleyeceğiz. Bu bir denizaltı. Bunun bölümünde neler var? Başlayalım. Anten dediğimiz şu kısım. Şöyle göstereyim, anten. Ne işe yarıyor anten? Araç su yüzeyine çıktığında radyo sinyalleri alıp göndermesini sağlıyor. Bu sayede bu denizaltı ile iletişim kurulabiliyor. Bu nedir? Periskop. Şu gördüğünüz aygıt. Araç suyun altındayken yüzeyde neler olduğunu gözlemlemek için bu araç kullanılıyor arkadaşlar. Burası ne? Burası kumanda odası. Denizaltının ön kısmı. Nedir bu? Denizaltının kontrol edildiği yer. Burada kaptan ve diğer çalışanlar denizaltının hareketlerini, içindeki basıncın kontrol edilmesini ve diğer tüm işlemleri burada yapmaktadırlar. Bu nedir? Sonar. Şu sinyaller. Suyun altında araca yakın konumdaki nesne, canlı ya da araçları belirlemek amacıyla kullanılan aygıttır. Sonarın gönderdiği ses dalgaları nesnelerden yansıyarak geri döner ve böylece nesnelerin konumları anlaşılır. Yani bu trafikteki radar gibi, polislerin kullandığı radar sistemi gibi. Bu kısım nedir kıymetli arkadaşlar? Şu kısım gövde ve yaşam alanı. Denizaltının gövdesi sağlam ve su geçirmez bir yapıya sahiptir. Yüksek su basıncına dayanacak bir şekilde tasarlanmıştır. Aracın içinde ise mutfak, dinleme ve çalışma alanları, spor odası falan bulunur. Şurası yaşam alanı. Şu kısım. Geliyoruz buraya. Bu ne? Şu kısım akü. Elektrik enerjisi depolar ve araçtaki sistemlerin çalışmasını sağlayan enerjiyi üreten kısım. Şu tarafa geldik. Safra tankları. Şu gösterilen yer safra tankları. Nedir bu? Denizaltının dalmasını ya da yüzeye çıkmasını sağlayan bölümdür. Tanklar suyla doldurulduğunda denizaltı batar. İçindeki su boşaltıldığında ise yükselir. Buraya su doldurulduğunda denizaltı batıyor. Buradaki su boşaltıldığında denizaltı yüzeye çıkıyor. Bu kısım ne? Bu kısım önemli bir kısım. Motor kısmı. Denizaltının hareket etmesi için gerekli gücü sağlayan kısım. Motor sayesinde pervane döner ve denizaltı yoluna devam eder, ilerler. Şu kısım dümen. Denizaltının arka tarafına bulunan yer. Aracın sağa ya da sola dönmesini sağlıyor. Araba direksiyonu gibi bunu hayal edebiliriz, düşünebiliriz. Şu kısımda, şu kısımda bildiğiniz üzere pervane. Denizaltının arkasında bulunur. Döndüğünde denizaltıyı ileri doğru hareket ettirir. Şu kısım arkadaşlar dalış kanatları. Şu.
Dalış kanatları. Denizaltının arka bölümünün iki yanında bulunur. Aracın suyun içinde yukarı ya da aşağı hareket etmesini sağlar. Uçakların kanatlarına benzer şekilde şu bölme çalışır. Bu şekilde denizaltının bölümlerini inceledik kıymetli arkadaşlar. Hepinize iyi günler.